Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved'da devam ediyoruz. En son karnımız acayip açtı ve ölüm döşeğine gelmiştik yani. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Ee, olursa tövbe. Olursa da ona lan. Ha. Uçan dinozor. Olursa bir güzellik. Açlıktan öleceğim lan. Üşüyoruz da. Çabuk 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 çabuk. Ulan narko vermezsin sen de ilk. Hadi hadi hadi. Tüket tüket tüket. Oh sonunda sonunda. Hala da açım ama. Aç. Yemin ediyorum aç bu karakter. Aynı ben. Nereden topluyorsun Allah aşkına? Keşke bir sabah olsaydı be. Yeni bir kaydediciye geçtim. İnşallah. Evet aslında Mobizen'de daha iyi oluyor lan. Kasma masma yok. Ben durduk yere acıkıyorum ya. Evet narko da yedik. Şimdi susadık. Çünkü çok su yediren bir meyve yedik. İç şunu. Üşüyorsun diyor oyun. Oha lan ben orada mı ölmüşüm? Ben orada niye ölmüşüm? Ha, Bronto saldırıydı onun kalıntıları. <laughs> Bronto'nun kalıntıları ya. Yarınlarımızın teminatı gençlerimiz için. Reklam konuşuyor. Ne diyorum ben ya? Bu gölde hiç pirana yok ya. Bir şaşırdım aslında.
Drop'a gideceğim çünkü neden olmasın. En son drop'a git gideceğim diye ölmüştüm. O yüzden gitmeyeceğim. Çünkü neden olmasın. Oha. Canım gitmiş. Hem de çok. Bakalım level atlamamıza kırk beş kalmış. Üstümüzde de adam akıllı şey yok ki. Bir lif var, saman var, odun var en fazla yani. Bu kadar bereketsiz olur mu bir insan ya? Oo. Ana lan. Kaplumbağa yüzüyor. İnşallah o Dilo değildir. Şöyle bir dolaşalım ya. Değil mi? Arkadaşlar ben bir yere gidip geleceğim. Evet, geri geldim. Ve birazcık narko birazcık narko yemiştim. Oyunda tabi. O yüzden birazcık. Oha. Lan. O vahşi mi lan o? Lan. Şu şey galiba vahşi. Bronto'ya da benziyor ha. Allah Allah. Şimdilik amacım ne? Düşersem buradan ölürüm. O yüzden dolaşacağım şöyle. Ama orada da Bronto'ya benzeyen vahşi şey var.
Ya hayır ya. Dur lan. Bu ne? Ulan şey zannettim ya. Oha. Hayır. Adam akıllı inebileceğim yer yok mu benim ya? Her türlü brontoya çıkıyor ya. Allah. Ölmedik iyi bari. Ya hayır hayır hayır. Ben bu uçurumlardan ne çektim ya? Hava çok sıcak. Biraz su bul. Az buldum. Şimdi ben buraya... Aslında buraya gittim. Ay ben senin karnıya. Yarım dakikada bir acı, acıkıyorsun ya. Burada da zaten hiç yok ki. Bitki bitki. O, o, onun, tövbe estağfurullah. Ordu gelmiş. O ne, kaç tane vardı lan orada? Biraz sonra o uçan kuş ölür. Yüzde yüz eminim. Zamanımız varken. Lan onlar ne öyle? Ordu orduyla gelse gelseymişsiniz. O ne öyle lan? Her şeyi gömüyorum vallahi, önüme gelen her şey. Ulan. Aa, enerji içeceği varmış. Ama ben şunu merak ettim. Enerji içeceği neden yeşil?
Hmm. Buradan susuzluk gideriliyor mu? Hayır. O ne? Ama oraya gidemem. Dağ var çünkü. Orada pirana var. Gördüm gördüm gördüm. Şuraya bir tane bir base kurabilirim belki. Ya da boş ver ya. Evet. Acıktım. Şşş, sessiz olun. Duducuğum. Bana bakar mısın? Seni kurbanlık keseceğim. Lan ben ne ara ele geçtim? Evet. Lan denize niye gidiyorsun? Hayır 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 hayır. Pirana. Yemeğimi siz çaldınız. Bedelini ödeyeceksiniz. Lan acil yemek bulmam lazım.
Gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı Marmara bölgesi parçalı az bulutlu ve sıcak.
Şaka maka öleceğiz ha.
İstanbul yirmi iki otuz bir, Bursa yirmi iki otuz yedi, Kocaeli yirmi otuz dokuz, Balıkesir on dört otuz
Ah ne güzel.
yedi, Tekirdağ Çanakkale yirmi otuz, Edirne on dokuz otuz yedi, Kırklareli
Narkodan başla. Tüket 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 tüket. Zaten acıkmıştım. Başım dönüyordu. Narko yedik, daha da başımız dönecek artık.
Ege bölgesi az bulutlu, açık ve sıcak. İzmir Aydın yirmi otuz dört, Manisa on dokuz otuz sekiz,
Artık öyle bir yiyeceğim ki karnın acıkmayacak.
iki, Afyonkarahisar on altı otuz iki, Kütahya on beş otuz üç, Uşak on dört otuz üç derece.
Fırsatı kaçırır mıyım ben ya? yüz on beş seviye.
Antalya yirmi üç otuz bir, Adana yirmi bir otuz dört, Mersin yirmi dört otuz iki, Hatay yirmi otuz iki, Kahramanmaraş yirmi otuz yedi, Osmaniye yirmi otuz dört, Isparta on beş otuz üç,
Maşallah subhanallah. Zaten fazla et çıksa şaşırırdım.
İç Anadolu bölgesi az bulutlu ve açık.
İstesem deri çıkmaz.
Ankara on yedi otuz, Konya on altı otuz iki, Kayseri on üç otuz iki, Eskişehir on yedi otuz beş, Sivas on iki yirmi dokuz, Yozgat on iki yirmi dokuz, Aksaray on beş otuz bir,
Ne Altımdan bir şey mi geçti? Çiğ mi yesem? Ye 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 ye.
Kırıkkale on altı, Karaman on altı otuz bir, Kırşehir on altı otuz otuz beş derece.
Aman. Saçmaladım evet. Enerji içeceği içtim yanlışlıkla.
Samsun yirmi otuz iki, Trabzon yirmi yirmi dokuz,
Oh ne güzel kır bahçeler.
Tokat on dört otuz üç, Zonguldak yirmi iki otuz bir,
Artık güvendeyim. Yuppi.
iki, Giresun ve Rize on sekiz otuz bir, Kastamonu on iki otuz iki, Düzce on sekiz otuz yedi, Amasya Bartın on beş otuz altı, Bolu on beş otuz iki, Karabük on beş otuz yirmi bir yirmi Gümüşhane on otuz, Artvin on altı yirmi sekiz, Bayburt on yirmi yedi derece.
Afil. Şu vahşi vahşi mi lan acaba? Bakalım yanına gittiğimizde vahşi yazıyor mu?
Van on
Zaten öldürürse zaten vahşidir.
bir, Erzurum yedi yirmi altı, Elazığ on üç otuz iki, Ağrı
He bu saldırınca öldürenlerden.
on üç otuz bir, Bitlis on üç yirmi yedi, Kars altı yirmi yedi, Bingöl on üç otuz iki, Hakkari on
Bu suyun üzerinde mi yürüyordu az önce?
Erzincan on üç otuz bir, Iğdır on dört otuz bir,
Şimdi lay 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 bataklığa geldik de. Bataklığın içinden cekke
Gaziantep
cekke diye üç tane dilo çıkmasın.
otuz beş, Diyarbakır on altı otuz altı, Mardin
Oy orada da yarasalar var.
Batman on altı otuz altı,
E nereye gideceğim ben?
Siirt yirmi bir otuz otuz altı derece.
Çalılardan ne çıkıyor? Ha, aynı şey.
Merkezlerde gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek
Lan ben burada nereye? Aha böcek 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 böcek.
on yedi yirmi yedi, Londra on üç on dokuz, Bakü dört, Bağdat yirmi sekiz otuz sekiz, iki otuz dört, Kopenhag on iki on altı, Sydney on üç on yedi derece.
Da Oha! Karno mu lan o? Tamam sözümü geri alıyorum. Hiç de güzel bir yer değilmiş. Görmediğimiz bir T-Rex kaldı ya. E, iç enerji içeceğini ya. Aa, Raptor, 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 Raptor. Lan Dilo nereden çıktı lan? Allah ne verdiyse koşuyorum valla. Anam Raptor, anam ölüyorum. Anam arkamda kovalıyorlar. Olamaz. Git arkamdan. Anam.
Oha ama ya.
Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de yaptı. Görüşmede Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik son saldırıları değerlendirildi.
Hadi lütfen kurtulayım şuradan.
Rusya'nın lideri Putin'le de görüşecek.
Şimdi öldürdüm, mutlu musun?
Erdoğan Semerkant'ta.
Oh, evim evim güzel evim ya. En iyisi burası. Oo, Bronto da
Azerbaycan Cumhurbaşkanı
gitmemiş.
görüşmesi kırk dakika sürdü.
Bu ne lan?
Erdoğan-Aliyev görüşmesinde
Parasaurus yumurtası mı?
olmak üzere Türkiye-Azerbaycan ilişkileri kapsamlı olarak değerlendirildi.
La yumurtanı çıkarttı da gitti mi?
Şangay İşbirliği Teşkilatı
Buna kim bakacak? Alo, kime diyor?
Gitti. Zirvenin düzenlendiği Semerkant.
Oh be. Burada hiç vahşi hayvan yok valla.
Erdoğan, Özbekistan
En güzel burası.
İslam Karimov'un kabrinin yanındaki türbede dua etti.
İnşallah bir level atlayıp da gideriz ya.
Özbekistan ziyaretinin ikinci gününde Şangay İşbirliği Teşkilatı Liderler Zirvesi'ne katılacak.
Şes
Türkiye, Şangay İşbirliği Teşkilatı diyalog ortağı statüsü
Şemsiye. Bu bana doğru mu geliyor?
bu yana zirve toplantılarında
Yok, bu hareket ediyor.
kez temsil edilecek. Erdoğan zirvede liderlere hitap edecek.
Biz şu Bronto'yla arkadaş olduk ya.
İkili görüşmelerini sürdürecek. Rusya Devlet Başkanı Putin'le yapacağı görüşmede başta tahıl sevkiyatındaki son durum olmak üzere bölgesel meseleler ele alınacak. Erdoğan zirvenin ardından Birleşmiş Milletler Genel Kurulu görüşmelerine katılmak için Amerika Birleşik Devletleri'ne hareket edecek.
Dur bir dakika, level atlayınca ne geliyordu?
Şu ana kadarki kısmını hem de bundan sonraki programa ilişkin haberimizle izledik.
Da da da.
E, Cumhurbaşkanı
E level atlamasam da olurmuş be.
O törenden hemen sizlerle paylaşalım.
Ya bu ne ya?
Geride bıraktığımız
Ahşap tabelana ya.
gelmişti bu törenden. Şu anda da bu tören alanından yansıyan görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz.
Level atlamasam daha iyi ya.
Tayyip Erdoğan yoğun diplomasi trafiğinin yanı sıra Özbekistan'da e, pek
Valla orada o bataklıkta her şey çıktı. Orasını artık ben tehlikeli bölge. Araya elli bir ismini koyacağım. Oraya da bir tane da gitmeyin. Orada benim ölüm gözüküyorsa or yok. Yok. Aslında yakınmış lan. Neredeyse bir buçuk kilometre var ama gidersek gideriz. Çok güçlenelim öyle gideriz be. Artık ben yeni bölümde şu küçük evi gü- güçlendireceğim. Ve artık bir adam akıllı bir dinozor eğitmek istiyorum. Adam akıllı dediğim Dilo ama en fazla bir Dilo eğitebilirim bu durumdayken. Ama ama aması yok. Aması yok vallahi. Oha. Taban yapabiliyorum aslında. Bitti. Ben şunu var ya ne yapmak istiyorum söyleyeyim mi? Şöyle geleceğim, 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 geleceğim. Daha da geleceğim. Geldikçe geleceğim.
Yönelik yurt içinde başlatılan Eren Abluka operasyonları da genişletiliyor. Şehit Jandarma Subay Aydın Bileken'in adını verildiği operasyonların otuz yedincisi Hakkari'de başlatıldı.
Oha.
Kazan Vadisi'nde terör örgütünün bölgedeki en büyük cephaneliği ele geçirildi.
Şu yerine koyarım söyleyeyim mi? Böyle buraya sandıkları falan, depoları falan koyarım.
İç güvenlik toplantısında paylaşıldı.
Taşı var mı?
sekiz metre uzunluğunda
Yık. Al. Ya gelme artık ya. Hani anlaşmıştık? Bak abiciğim anlaşmıştık hani. Ula böyle yapa yapa benim evimin canını bırakmadın ya.
Mağarada bir doçka, bir havan, iki makinalı tüfek, altı uzun namlulu silah, seksen sekiz el bombası ve yüz otuz sekiz bin üç yüz fişek ele geçirildi.
E şimdi geçtin. Şöyle dolaşsaydın ne oluverirdi yani? Bak şöyle gelseydin, şöyle dolaşsaydın ne olabilirdi? Aa! Orada da yapı gördün, onu da mı ezeceksin? Bak. Bunu da ezersen buluşuruz. Ya yok artık, daha neler. Ez
Soylu, terör örgütüyle sınır ötesinde de kararlı mücadelenin süreceğini vurguladı.
yani ben nereye yapı koysam orayın oradan mı geçmek zorundasın?
Darbe indiriliyor. İlçesi kırsalında on buçuk milyon köylünün evi bir milyon
Allah'ım ya Rabbi.
tona yakın satışa hazır uyuşturucu ele geçirildi.
Ha. Bir de <laughs> ya yeni evime çeyizlik bırak. <laughs> Ya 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 kafayı yedireceksin sen bana ya.
Takip
E, onu da ez, onu da ez.
belirlenen adreslere görüntüler Mersin'de kaydedildi.
Ez onu da ya. Oh mis. <laughs> Ya hiç gülesim yoktu. <laughs> Ay, vursak da öldüremiyoruz.
Gelen zanlılar bir yıl boyunca takip edildi.
Geç içinden, geç geç.
Soruşturmanın tamamlanmasının ardından şüphelilerin düzenlendi.
Oh oh.
Operasyona özel harekat polisleri de destek verdi. Şüphelilerin kaçma ihtimaline karşı havada drone kontrol altına alındı.
Yani gülmekten artık var ya, öleceğim öleceğim.
Birinci derece yakınlarının terör örgütü içerisinde faaliyet yürüttüğü belirlendi.
İmkansız.
Şüpheli emniyete götürüldü. İki zanlı aranıyor.
Sandık. Saman yok. Saman var. Lif yok. Olamaz. Video yirmi beş dakika olsun, öyle kapatırız.
Bugüne kadar İsveç'te
Vallahi maşallah fazlasıyla lif çıkıyor ya. Çok fazla çıkıyor. Bu kadar fazla danaya dayanamam.
en üst düzeyde destekliyor. Bizim
Üst düzey. Yarım milyar tane saman çıkar. Oh, metal metal.
takdirde NATO üyelik süreci
Kıracağım bütün taşları. Taşlar ölü.
parlamento tarafından da bizim onaylanması gerekiyor. Parlamento sürece işlemi tamamlamış bir işlem.
Lan seviye atlamışım ben. Hmm, neye versem acaba? Bu aralar sağlık çok işimize yarıyor ya. Bakalım ne açsam, hiçbir şey açmayacağım. Allah Allah. Ezan okunuyor. Ayağa kalkayım. Bakalım neler açılmış. Ahşap sarmal merdiven, ahşap korkuluk, eğimli ahşap çatı, Parsi eğeri, ahşap iskele, ahşap pencere çerçevesi, ahşap pencere. Pek bana göre şeyler değil. Savaş davulları. Bak ben şunu açmak istiyorum. Lan tıkla.
Ardından AK Parti Sivas İl Başkanlığı tarafından
Bak şu var ya. Şu ahşap dikenli duvar. Onu açarsam Bront artık buraya gelemez. Mantıken. Ama mantıken. Bugünlük videomuz burada bitiyor. Yarın ya da öbürkü gün görüşürüz.